Merhaba arkadaşlar. Bu aralar fazla zaman bulamadığımdan dolayı ders yapamıyorum. İnşallah kısa zamanda ders yapacağım. Ee, geçen hafta, geçen iki üç hafta önce iki tane ders anlattım size. Ee, birincisinde tarihe göre hücrelerin otomatik boyanması. Ee, hemen ona benzer başka bir derste ise ödeme tarihi gelenleri otomatik olarak yeni sayfada listeleme ile ilgili iki tane ders yaptım. Bu ikisinden e, hareketle hepinizin kolaylıkla yapabileceğini düşündüğüm bir ödev vermek istiyorum. Ödevimiz de şöyle. Örneğin müşterilerimizin adını, soyadını, mail adresini ve doğum tarihlerini tuttuğumuz bir e, Excel sayfamız olsun. E, burada da bir doğum günü mesajı yazacağız. Otomatik olarak doğum tarihi gelenleri, tabi burada yıla, yılı baz almayacak arkadaşlar. Doğum e, gün ve ayı baz alması gerekiyor. Gün ve ayı, bugünün gün ve ayına eşit olanlara otomatikmen şuradaki mesajı mail olarak gönderen veya WhatsApp üzerinden gönderen, ikisi de olur. Ee, bir program yazmanızı bekliyorum. Bu ikisinin mantığını anlamışsanız bunlardan hareketle bunu da çok kolaylıkla yapabileceğinize inanıyorum. En azından bu arada ders işleyemiyorum. Bari sizden bir şeyler bekleyeyim. Ee, ya ödevinizi yaptıktan sonra e, b s t kanalı et gmail nokta com'a göndermenizi bekliyorum. Burada arkadaşlar ödev veriyor derken sanki çok şey biliyorum gibi bir e, izlenim oluşuyor. Yani eminim aranızda benden çok daha iyi olanlar da vardır. Kanalı takip ediyor, var mı bir değişiklik, bilmediğimiz bir şey var. Mesela ben şahsen arkadaşların, eğitimcili arkadaşların kanallarını takip ediyorum. Yani acaba onların bilip de benim bilmediğime onlardan da faydalanıyorum. Şimdi onlara da teşekkür ediyorum. Mutlaka bu kanalı takip eden sizler de bilgi sahibisiniz. Belki benden de çok daha ileri seviyedesiniz. Bu nedenle e, yani sanki çok bilmiş taslıyoruz gibi de bir algı oluşmasın. Bir gönderirseniz memnun olurum. En azından bu aralar zamanımızı, yani günümüzü değerlendirmiş oluruz. E, en inşallah kısa zamanda tekrar derslerle devam edeceğiz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. B S T kanalı et gmail nokta com'a göndermenizi bekliyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.